Başkan BÜYÜKGÖZ, GEBZELİLERİ DEMOKRASİ ADASI'NDA ağırladı.
Eğitim alanı olarak kullanılıyor.
Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz'ün ev sahipliğinde düzenlenen Demokrasi ve Özgürlükler Adası gezisine belediye meclis üyeleri, mahalle muhtarları ve basın mensupları katıldı.
Soracağım diyor. Sayın Cumhurbaşkanımız, ben halkımı meydanlara davet ediyorum diyor.
Otobüsle İstanbul'a geçen Başkan BÜYÜKGÖZ ve beraberindeki heyet feribotla Demokrasi ve Özgürlük Adası'na gitti.
Tabii hakikaten içeride de hep beraber seyrettik. Darbeler tarihinin müze ortamında bir seyir geçişini rehberimiz anlattı. Müzesi için Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla yapılan proje çalışmaları ve inşaat imalatlarıyla bugünkü haline gelmiş durumda. Tabii en önemli tarihi açıdan baktığımızda burada Bizans döneminde de zindanlar vardı. O zaman da hapishane olarak kullanılmış. Dönem içerisinde, tarihi dönem içerisinde zaman zaman yine bu tür özellikler yüklenmiş. Fakat en son Cumhuriyet tarihimizin ve darbeler tarihimizin en kara lekelerinden birisi 61 ihtilalinin yargılamalarının yapıldığı ve 3 demokrasi şehidinin burada idama mahkum edildiği bir salonları ve duruşma günlerini burada şahitliğini yapıyoruz.